Anne vurdular beni, zindana attılar beni. Kırdılar kolumu kanadımı, joplarla kana buladılar beni. Yataklara düşmüşüm acı acına, ölüyorum anneciğim, ne olursun gel yanıma. Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü.
Gençliğimizi bilmedik. Karanlık ve sisli gecelerde özgürlük için yürümek, hayatın uğruna ölecek kadar yürekli olmayı nasip eyledi Yaradan.
Ölürsem de anneciğim, hiç dert olmaz bu bana. Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü. Ölürsem de anneciğim, hiç dert olmaz bu bana.
Hayatın akmadığı, cesaretin ses çıkarmadığı, insanlığın olmadığı, iki metrelik karanlık hücrelerde özgürlük, özgür bir yaşam uğruna mum olmayı, mazlum olmayı nasip eyledi Yaradan.
Son bir kerecik çekeyim o kokunu içime. Ölürsem de anneciğim, hiç dert olmaz bu bana. Son bir kerecik çekeyim o kokunu içime. Ölürsem de anneciğim, hiç dert olmaz bu bana.
Tek dileğimiz bizden çalınan, zorla alınan, ezilmiş tüm halkların isteği olan insanca bir yaşam.
Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü. Anne vurdular beni, zindana attılar beni. Kırdılar kolumu kanadımı, joplarla kana buladılar beni. Yataklara düşmüşüm acı acına, ölüyorum anneciğim, ne olursun gel yanıma. Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü. Ölürsem de anneciğim, hiç dert olmaz bu bana. Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü. Ölürsem de anneciğim, hiç dert olmaz bu bana.